Denk geliyor. Oğlum bu ne böyle?
O cinsel içerikli videoda
Şey, Twitter
Neyine denk geliyor ya?
Kanka.
Bu ne ya? Aa.
Elif'in, Elif'in dünyası.
<laughs> Elif'in dünyası.
Oğlum bu ne böyle bu? Bak bak.
Meşhur o sayfayı bilmiyor musun?
Kişi senin eşin Güldeniz mi?
Bakın, dört tane iz göstereceğim size, pardon.
Bir dakika, vücudunda dört tane iz
İfşasına mı denk
Kanka aynen ifşasına denk geliyor. Ece Ronay'ın şarkısına bakacağız arkadaşlar. Ee, gitarım hemen arkamda. Ona bakacağız. Dur birazdan bakacağız.
var. Bu videoda da gözüküyor mu çok merak ediyorum.
Onları göstereceğim.
Çünkü boş yani günahını alma.
Bakalım bu sefer torunlarına ne yapmış. <laughs> Bakalım torunlarına nasıl bir eser bırakmış bu sefer. <laughs> Onu da bir bakalım.
Salak salak şeyler yapıyorsun. Bak sonra Hayır, Sonra arkada gülen maymun, arkada gülen şebek biz oluyoruz ama.
Ne yaptım ya? Hayır ne yaptım ki? Öyle dememiş miydim?
Sen, sen kurban ol onun torunlarına.
Ben hiç anlamadım.
Kanka anlatacağım birazdan anlat. Ne oluyor lan Gugu?
Bir şey demedim.
Ha.
Şak şak.
Bir saniye. Ben
Bak bak olaya bak.
Videodan bir insan tanınabilir mi? Bir ona bakmak, evet.
Ha bir de aynen öyle.
Saniye.
Yüzü gözükmüyor çünkü o video.
O- Be- belli olan şeyleri izler onlar. Hatta e, hatta dört değil beş tane.
Karısı bu mu yanındaki?
Pardon.
Kanka ne diyorsun amına koyayım ya?
Samet ne anlatıyorsun ya kanka?
Hangisinin ifşası çıkmış?
Nasıl karısı? Kanka bak ne ifşası çıkması kanka, saçma sapan konuşma ya.
Samet Google'da aratıyor bile kanka şu anda. Ben sana
Allah Allah, kanalımı kapattıracaksın ya.
Video
Samet Escobar V I P'de.
Link atsana ya. Bu.
Abi saçmalamayın lütfen ya bak. Adamın karısı Twitter'da denk geliyor.
Yok baba, biz- Çok iyi örnek oluyor ya.
Lan biz mi saçmalıyoruz?
Samet.
Bu videosunu izliyorsun.
Oğlum sen başka yere saptırıyorsun konuyu. Benim videosunu açtığım şey o mu amına koyayım?
E orta uygunsuz video ne o zaman amına koyayım?
Dur kanka izle bir, ondan sonra anlayacaksın ya.
Nerede o?
Git o videoyu.
Üst üste konuşmayalım.
Tövbe yarabbim.
Twitter'da arıyor şu anda.
Sesini kapat.
Türk ifşada.
Ama bu ne böyle?
Bir saniye.
Ne be?
Gelin.
Nereden tanıyacaksın?
Cinsel içerik dedim. Bir saniye.
Ama bu çok...
Bakın, bakın şimdi.
Ama- ama bir şey- Tamam da
Bir saniye.
Ay, o ne öyle?
izliyor, hiçbir şey
O hayırlı cumalar ne orada?
Ama bak.
Bak.
Cuma günüymüş demek ki o gün.
Hasan tatlı izle oğlum.
Bakın şimdi. Bir saniye.
Bu nasıl bir
Hayır iz gözüküyor.
Gel şöyle. Gel bakalım şuradan.
Bir saniye.
Kanka bu televizyon programında böyle bir olay oluyor. Ben de denk geldim internette, Twitter'da.
İz gözükmüyor. Sen bak Esra Hocam.
Yok.
Sen kesin ifşa ararken denk geldin.
Abla bir saniye.
Oğlum manyak mısın? Bu dağıldı her yere.
Normalde buna nasıl denk gelebilirsin ortam ya?
Oğlum
Ben de geziyorum full Twitter'ı, YouTube'u şeyi. Ben hiç böyle videoya denk gelmedim amına koyayım.
Oğlum bu haber haber. Haber sitesinde paylaşıldı bu. Allah Allah.
Tamam yedik.
Pornocu değiliz, reklamcıyız.
Ben bakamam.
Bekle abla.
Bak bak buluyor şimdi videoyu buluyor.
Ben
Bekle.
Cahil işte cahil cahil.
Bak şimdi.
Aynen böyle her şeyi de yapıp yap cahil cahil deyip durmayın
Hangisi?
Ee, Şurayı görüyor musunuz?
ya. Ben
Şu ne biliyor musunuz?
ben bakamam abi ben.
O ne
Ama ben
Hayır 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 abla.
Bakmayın.
Şu izin ne olduğunu biliyor musunuz?
Gözüküyor mu
Çok kötü gözüküyor.
Oğlum bak bak.
Üst üste konuşmayalım.
Tövbe yarabbi aynen.
İşte aldatılan çocuk bu mu?
Sesini kapat.
He.
Of.
Ne oldu?
Aldatılan çocuk bu mu diyor kanka. Yok kanka çok güzel bir porno videosu bulmuş.
kanka.
Kadınlara gösteriyor. Bunu kesin izleyin diyor amına koyayım ya.
Ha, çok rahat gösteriyor, ondan sordum ya.
Abi kanıtlamaya çalışıyor. Kadınlar sormuş.
Ses mi geliyormuş?
Kadınlar sormuş bu videoyu nasıl kanıtlar yani bu karın olduğunu nereden bilir? Çocuk da diyor ki izi var diyor. Bedeninde iz var diyor. Çocuk da açıyor videoyu gösteriyor.
Yağmur ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun Yağmur?
Ses geliyor galiba dedim.
Neyden ses geliyor Yağmur?
Ne sesi?
Video sesi.
Hoparlörü olan bir aygıt ya Yağmur.
Ha gerçekten hani, Mami.
Ses gelir telefondan ses de verir. Video açıyor bir de.
Salak salak konuşma. Aç videoyu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tayfaya ben bir I Q testi yaptırmak istiyorum. Var mı öyle bir test? Kapınıza kadar göndereyim abi.
Öyle bir test yok Ki kanka.
Herkesin kapısına kadar gitsin abi. Sıradan bir I Q testi yaptırtan en azından kendimizi bilelim, anladın mı?
Gel yaptır, en yüksek benimki
Ben o ne diyor da yaptırdım yüz kırk.
Aynen Mami, ona diyor yaptırdıysan garanti yani. O ona diyor testinin sonucuna gitsene okul üniversitene, seni bir sınıf atlatsınlar.
Çıktısını alıp giderim ha.
Çıktısını al git. Tövbe yarabbi ya.
Tövbe.
Ama bu ne böyle?
Tamam. Bir saniye.
Ne be?
Gelin.
Nereden
Bak bak.
Cinsel içerik dedim. Bir saniye.
Tövbe çekiyor, hepsi izliyor ama.
Ama- ama Tamam da izliyor, hiçbir şey gözükmüyor ki.
Şimdi, bir saniye. Bir saniye.
Bir şey gözükmüyor ki yani. Bu da porno değil yani. Bir şey gözükmüyor ki.
Ama bak.
Bakın şimdi. Bir saniye.
Adam da izlerken denk gelmiş demek.
Hayır iz gözükmüyor.
Bir gel şöyle. Bir gel bakalım şuradan.
Bir saniye. Pardon. Bakın şimdi.
Abla şey <laughs> ben abdestim bozulacak, dur bir dakika diyor uzaklaş. <laughs> Arkada da hayırlı cumalar yazıyor.
Gözükmüyor, sen bak Esra.
Bu yanındaki kadın kim? Ben onu merak ettim.
Abla, bir saniye.
Kanka sen niye onu merak ettin mesela şu an?
Ya Allah'ım.
Keşke o çiçek miçek de yazsın.
Kim ki o ortam?
Yanındaki kadın Hayır, aşık mı oldun kanka?
Yani noter mi o? Yani karar mı verecek? Bu kadın kim? Noter mi?
Noter kanka.
Tam sikmişler deyip onay mı verecek yani?
<laughs> Ne diyorsun ya?
Bak Twitter'ın altında o kadar yorum vardı. Ben ilk defa konunun bu tarafından bakanı gördüm amına koyayım bu kanalda. Kimse yani dememiş yani bu kadın noter mi? Niye buna izletiyor <laughs> falan dememiş ama.
Şu arkadaki teyze şimdi bir şeyler diyecek bak, onu da dinle.
<laughs> Yani konunun bu tarafından yakaladığın için seni teşekkür ediyorum kanka. Bize de bu yakışır.
Rica ederim. Farklı bakış açısı her zaman iyidir. Psikologmuş bu arada.
Hayırlı cumalar.
Helal olsun Samet.
Kadın psikologmuş.
Nereden buldun?
Biri öyle yazdı bana.
Tamam. İnternet ortamında mı herkese çok güvenme. <laughs> Yine de çok güvenme herkese.
Tövbe estağfurullah.
Ben bakamam.
Bekle abla.
Bir gün Twitter'da gezerken böyle çok olma.
Ben bakamam.
Bana mı dedi orası? Allah'tan sevgilim yok.
Koptum amına koyayım. <laughs> Devam ediyorum.
Şey.
Bekle.
Ya cahil işte, cahil ya.
Bak şimdi.
Bak cahil
Aynen böyle her şeyi de yapıp yap cahil cahil deyip
Hangisi?
<laughs>
durmayın ya.
Ee, şurayı görüyor musunuz?
Ben
<laughs> Cahil gibi ne yapalım? <laughs>
Şu ne biliyor musunuz?
Terbiyesiz.
ben bakamam abi ben.
Ama ben
Kusura bakmayın.
Hayır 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 abla. Şu izin ne olduğunu biliyor musunuz?
Gözüküyor mu hiç?
çok kötü gözüküyor.
Çok mu kötü?
Abi çok kötü bir olay.
Belli mi yani?
Gel abla gel bak, öyle bir şey yok.
Şaka bir tarafa.
Yo ben bakmayacağım.
Gelir misin?
Ben...
Ay ben buna bakamam ama.
Hayır abla öyle bir şey yok.
Ay ama bu ne biçim şey böyle gösterdiler abi çok kötü.
Abla
Tövbe şimdi hepsi
Bak ben
bak şimdi.
bakmasın.
bakmadım.
Mesela burada en az üç dört tane şaka üç üç tane falan şakayı yuttum.
Ha, hepsi de ben bakamam, ben bakamam.
<laughs> Şu esnalarda yani bilginiz olsun.
Ben bile yuttum ortağım bak.
Şakaları yuttum ama siz benim ne şaka yapacağımı anlayıp yine gülebilirsiniz istediğiniz gibi.
Samet sen de yuttun mu?
Ben de yuttum vallahi yuttum. Bu arada kadın Instagram'ına geldi ortağım, psikologmuş harbiden.
Tadı nasıl? Ha?
Kadın instasını da attılar, psikologmuş harbiden.
Ya sana ne oluyor, ne oluyor? Bu köpek rahatsız amına koyayım ya.
Mınıldı.
Lan kime kime? Ne oluyor sana?
Oğlum geçen gün gece bütün gece kafamda uyudu kanka köpek.
Gel.
Böyle bir köpek.
Gel.
Kafanda mı?
Vallahi ensemde uyudu köpek yani.
Gel.
O zamandan beri bak o zamandan beri o köpeğin akli dengesi gitti kanka, uçtu bir şey oldu Samet'le beraber uyuduktan sonra.
Ay ay.
Ya aynı evde sen de vardın, o yüzden uçtu gitti.
Ay Allah'ım susun. Ay güzelliğe bak.
Ne diyor ya bu? Bizi susturup da köpeği seviyor ben kendim.
Tilki suratlı tipe bakın Allah aşkına ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şunun kafasına bir baksana kanka. Beyin, ne kadar beyin olabilir ki bu hayvanın, bak göstereyim. Kafaya baksana. Bak şu kadar kafası var yani neresinde beyin olabilir ki bunun?
Tam ekran yap, tam ekran yap.
Bir de kendini akıllı zannediyor ya bu. <laughs> Çağrı kızıyor buna, yine çaktırmadan aynı şeyi yapmaya çalışıyor.
Bak bak şurası beyin, anladım ya. Burası kafası. İçinde ne kadar olabilir ki beyni yani? O yüzden çok yazık.
Ay uykusu var.
Atar yapıyor filan millete.
Kanka bana atar yapıyor. Bir şeye kızıyorum ya. Unutturduğunu zannediyor. Geri gidiyor, ileri gidiyor falan filan. Ya neye koptum biliyor musun? Koltuğa çıkamıyor bu ilk etapta. Biraz geri geriliyor. Koşarak zıplıyor. Komedi amına.
Batuhan'ın bacaklarına tırmanarak çıkıyordu bir ara. Kılları şey oldu.
Kızım kıllı da Discord'da bir şey demek ister misin ona?
Orta
Bak bak.
Köpek parkur yaptı bacağında Batuhan.
neyse dişlere girişmiyorduk.
Çok tatlı ya vallahi adama enerji veriyor kanka bu köpek.
Kanka geçen gün bunu aşağı indirdim. Kafeye oturdum. Orada da aşağıda da köpek kafeye doğru geliyor ama köpeği nasıl böyle atar yapmaya çalışıyor falan. Köpek geldi benim yanıma oturdu. Bununla sağ tarafıma aldım. Sana yemin ediyorum köpeğe yaklaştırıyorum bunu. Sokak köpeği böyle hayvan gibi böyle. Bunu yaklaştırıyorum, ayaklarıyla geri geri gitmeye çalışıyor. Atarlanıyordu. <laughs> Atarlanıyordu salak. Onu görünce böyle yapıyor bak. Göz göze bile gelemedi kanka köpekle. Gözüne bakamadı. Uyudu lan, yazık lan. Gününü nerede
Güzel şakaymış ortağım.
Bir günlüğüne yer değiştireceksiniz oğlum. Niye bu kadar?
Bana ayı diyen adam bir görseniz, bir memcükleri falan bir canlı görseniz bir de. of.
Hiç de öyle değil. Bana ne dedi biliyor musun canlı görünce Batuhan?
Bir de of.
Batuhan şey dedi. Kanka dedi o kadar da yokmuş dedi. Yani ekranda dedi daha fazla gözüküyor dedi. Do delikanlı gibi yani. Elini vicdanına koyarak söyleyebilir misin bunu?
Ben, ben kendi elimi senin vicdanına koyarak zaten söyledim bunu. <laughs>
Benim vicdanımın üstünde niye zıplıyorsun peki? Kalkıp kalkıp oturuyorsun vicdanımın üstünde.
Ne yapayım kanka, Samet'ten yer bulamıyorum dedim, arada bir devre ben yapayım dedim.
Olmadı Batuhan'cığım. Lafı yedin.
Olmadı Batuhan, Hadi amına korum seni, siktir git.
Sadece lafı yemedin ama.
Olmadı.
Ortağım az kaldı. <laughs> Vallahi az kaldı.
Hadi olmadı, olmadı.
Hayır, Çağrı'ya laf sokamadın, döndün bana mı sokup gol atmaya
Aynen öyle. Celal Çiçek daha beş abonelik gönderdi.
Sana her gün sokuyorum ortağım.
Çok teşekkür ederim Celal'cim. Çok sağ ol. Hoş gelmişsiniz efendim. Lunes yirminci ayını kutlamış. Canım hoş geldin.
Bakayım mı?
Bakma bakma Handan abla. Bu çok...
Abla
Git bak sen meraklısındır.
Ha, geliyor geliyor.
Abla.
Gel de bak
Olay yeri inceleme ekibi geliyor.
Arkada.
Abla şu iz ameliyat izi.
Ay bunları bize gösterme ama ya, bu çok ayıp oldu.
E siz istediniz.
Geldi.
Nereden tanıdın?
Şu izi görüyor musun abla?
Ay ben bu kadar şey beklemiyorum.
MyGFX elli kişiye daha abonelik gönderdi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket brom. Çok sağ ol.
Bu çok kötüymüş Handan
Omuzladı götürüyor
Tamam, ameliyat izi bu iz.
abla.
Handan abla diyor.
Bu bir.
Oğlum bu çocuk kaç yaşında ya?
Ve bundan hariç dört tane daha iz var. Şundan hariç.
İz belli mi abla?
Vücudunda mı?
Vücudunda, hatta ben eşimi tanıdığım için direkt ben...
Bunu nereden buldun?
Ben,
İfşacı çünkü çocuk ifşacı.
Dur dur bak nereden buldun sorusu kritik kanka.
Bak teyze kritik soruyu sordu kanka. Çünkü bu da arıyor sürekli internette bunları arıyor demek ki.
Dur bir dakika kanka bir ney bakalım.
İnternet sitesinde.
Ama bu ne biçim bir şey bu?
Bir dakika. Bir dakika.
E dedim abla.
Bir dakika.
Çok kötü bir şey dedim.
Nereden buldun?
İnternet sitesinde. Çünkü böyle bir şey olacağını düşündüğüm için.
Peki, sen demek ki böyle içerikli videoların peşinde misin?
Peşinde değilim.
Ulan,
Ben böyle bir şey olacağını düşündüğüm için sürekli girdim girdim o sitelere baktım. Twitter üzerindeki sitelere.
Ama niye?
Ve şüphe duydum.
Bir şüphe mi duydun da baktın?
Şüphe duyduğum için baktım zaten.
Kanka. Lan sus lan sen de.
Çok garip ülkeyiz ya.
Oğlum bu neymiş lan harbiden? Yani çok trajikomik bir olay yani. Tamam güllük falan filan hani durumu mecburen hani mizaha vuruldu belki ama çok sıkıntı bir olay ya.